Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle büzgü ayağı nasıl kullanılır onu paylaşacağım. Bu büzgü ayağı, bunu normal bir tuhafiyeden ya da internetten alabilirsiniz uygun fiyata. Makineye takma işlemi yapılırken normal makine ayağı vidalı yerinden sökülüp çıkartılır. Büzgü ayağı sıkıca vidalanır. İpimi makinenin ayağının altına geçiriyorum. Tansiyon ayarı yapılırken ayarı 7'ye getiriyorum ve en uzun dikiş adımını seçiyorum. Büzgü yapacağım kumaşı önceden kıvırdım. Kumaşımızı ayağın altına bu şekilde geçiriyoruz. Ve kumaşı çekmeden düz dikiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kumaş kendiliğinden büzülüyor. Büzgü görüntüsü bu şekilde oluyor. Daha sık büzgü yapmak istiyorsanız o zaman tansiyon ayarını 9'a kadar çıkartabilirsiniz. Bu şekilde kolaylıkla büzgü elde edebilirsiniz. Daha çok video için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.